Montolama Bahçeli Evler, Nurettin Paşa Sokak, Saray Apartmanı, yirmi yıllık bir bina. Montolama için birçok araştırmalardan geçtik, yaptık. En sonunda sen söyle şeyini söyle.
Efendim abi?
İsmini, telefonunu söyle. Montolamada bir numara olduğunu söyle.
Sonra abi sonra. İş, iş bitse sonra.
E, a, iş içinde söyle o zaman ayrı bak. Şimdi kaydediyor, bilmiyorum.
He?
Şu anda kaydediyor.
Google'da hangisi abi? Şimdi oturuyorsun ya.
E,
Google'da hangisi?
sen telefonu yok mu?
Var.
Montolama yapmıyor musunuz? Söyle ismini söyle, numaranı söyle.
İsmim Ömer İlhan.
Sesli söyle biraz.
Abi ismim Ömer İlhan.
Söyle numaranı.
Telefon numaram sıfır beş kırk üç altı yüz altmış üç seksen bir elli beş.
E, bağırarak söyle hemşerim.
sıfır beş kırk üç altı yüz altmış üç seksen bir elli beş.
E, montolamada kaç numara? Bir numaradır. Bakalım.
Bir numara abi.
Garantili yapıyoruz dersin.
Tabii canım.
Bakacağız. Biz de inşallah öbür taraf yapılan yerde göstereceğim şimdi biraz arkadaşlar. Daha gerçi burası ön cephede. En güzel olacak burası. Ne demiştin sen? Ömer?
Ömer İlhan.
Ömer İlhan. Telefon
sıfır beş kırk üç altı yüz altmış üç seksen bir elli beş.
sıfır beş kırk üç altı yüz altmış üç seksen bir elli beş. Ama sen bağımlısın değil mi? Beraber çalışıyorsunuz yani beraber.
Evet.
Ha, usta. Ulan usta bakacağız. Bir de iyi yapmazsanız var ya. Senin ismin neydi usta?
Nurullah Çelik.
Nurullah Çelik.
Evet.
Numara sıfır beş yüz elli dört
beş yüz elli dört altı yüz doksan üç altmış dört sıfır üç.
altı yüz doksan üç altmış dört sıfır üç. Montolamada bir numarayı iddia ediyorsunuz yani. Bakacağız.
Aynen öyle.
Bakacağız. Biz arkaya da biraz çekelim, gösterelim abi.
Abi biz çekim mekim yaparken sonra gelseydin ya.
Şu şey olmasa iyiydi ya. Sonra yine çekeriz bir daha ya. Şimdi ben başka iş için geldim.
Bir de bitmişini çekeriz.
Şu şey bozmuş burayı biraz ama. Şu klima değil mi? Evet usta. Senin ismin neydi?
Abi sen bina bittiğinde biz fön çekeriz.
Çekeceğim, o zaman yine çekeceğiz ya.
İsmim İmdat.
O zaman bir daha yükleriz.
İsmim İmdat, dış cephe montolama ustası.
Dur. Şöyle gölgede çekelim ya. Dur. Söyle ismini.
İsmim İmdat, dış cephe montolama ustası.
İmdat soy ismin.
Taşkıran. İmdat.
O sen yukarıda mısın ya? İmdat Taşkıran. Dört kişi ben vardı, üç kişi zannediyorum.
Evet. İmdat Taş, İmdat Taşkıran.
Evet, telefonun
sıfır beş yüz kırk üç iki yüz otuz beş on otuz sekiz.
sıfır beş kırk üç
sıfır beş yüz kırk üç iki yüz otuz beş iki yüz otuz beş.
iki yüz otuz beş iki yüz otuz beş on on otuz sekiz.
Evet, on otuz sekiz. Evet.
Yani montolamada iddialıyız diyorsun yani.
Şöyle yan tarafı da göstereyim ben o zaman şöyle.
Bir numara. Milletin orası
Ben bunu YouTube'a koyacağım. YouTube'da seyredersin. YouTube.
Bunu YouTube'a mı koyacağım?
He he. Böyle çekelim de. Bu taraf bitti. Tabii burası arka cephe biraz. İnşallah ön cephe daha güzel olacak. Şimdiden daha bitmeden klima hemen soğutmaya başladı ve soğuttuktan sonra beş saat falan soğumuyor. Eskiden iki saatte tekrar sıcak alan içeri. beş saat tahmin ediyorum iki üç yılda verdiğimiz parayı amorti edecek gibi şu anda.
İmdat Demir.
Yani. Evet usta. Gel sen de çekelim şöyle aşağı gel.
İmdat, imdat, ha imdat, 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 ha.
Ya sakın ha düşerim lan diye bana çalışıyor. Maşallahınız var ha. Ben o zamanlar korkumdan bir dakika duramam ha. Bende yükseklik korkusu var.
Hadi fotoğraf mı?
Gel, fotoğraf değil, video.
Ne o?
Video kameraya koy, şey YouTube'da seyredersin. Gel. Telefonunu söyle.
Aşağı mı geleyim?
Montolamada iddialı olduğunu söyledi. Ben dedim iddialıysanız YouTube'a koyacağım. Oraya yorum da yapacağım eğer memnun olursak.
Abi şimdi
Abi şimdi değil abi, sonra sonra.
ben montolama, bu montolamada biz tarih yaptık abi.
Daha çekeceğim tekrar.
Biz biz tarih yazdık.
İnşallah.
Bugüne kadar o kadar çok iş yaptık ki gerçekten
Burası en güzelim oldu.
gerçekten bu bina bir tarihi eser oldu.
He.
Çok güzel, çok güzel bir iş oldu.
İnşallah, hadi bakalım. Numara ismi neydi senin?
İsmim Fatih.
Fatih. Soy şey Fatih Öztürk.
Fatih Öztürk. Iğdırlıyım.
Oo tamam, çok güzel.
yetmiş altılı.
Iğdırlar bunu seyreder. Ha. Şeyde Iğdırlı çok. Bu Haznedar tarafında.
Evet. Evet abi.
Biz, telefonun kaç?
Telefon beş yüz kırk altı.
sıfır beş kırk altı
Evet. dört yüz yetmiş altı yirmi üç yetmiş altı.
dört yirmi üç yetmiş altı. İnşallah ben bunu şunu çektim. İnşallah biz şu anda memnun olduğumuz için e, bunu seyredenler de bunu arayıp e, memnuniyetimizi e, dile getirdik.
Eyvallah abi.
Onun için bir arkadaşlara bir şey yapmak istedik.
Sağ olun abi.
Hadi hayırlı işler dileriz. Saygılar sunarız.
Sağ olun.
Sağ ol,
Teşekkür ederim.
Hadi, hadi sağ olun.
teşekkür ederim.
YouTube'da seyredersiniz, bakarsınız, işte isminizi yazarsanız ayrı ayrı.